Hafızları bin bir hatim okurlar. Nuri Kur'an enharına akarlar. Nuzuli merhametgâhe bakarlar. Mevla'ya emanet olsun Erzurum. Bin bir hatim nuru arşı doldurmuş. Bela musibeti yerden kaldırmış. Düşmanları kahreylemiş öldürmüş. Mevla'ya emanet olsun Erzurum. Keremi kerimden oldu inayet. Bin bir hatim beldemizde kıraat. Gönlümüze doldu nur-i şeriat. Mevla'ya emanet olsun Erzurum. Rabbim hıfzeyleye düşman şerrinden, gazap göstermeye berru bahrinden, hususa ki Erzurum'un şehrinden, Mevla'ya emanet olsun Erzurum. Mevla'ya emanet olsun Erzurum.